Dünya Pasaport Endeksinde 46. sıradaymışız. Yani pasaportları yukarıdan aşağı sıralamışlar. İlk 50'ye giriyoruz arkadaşlar. Singapur birinci sıradaymış. Tam 193 ülkeye vizesiz giriyormuş. Alıyormuş eline otobüs biletini, uçak biletini, tren biletini, gemi biletini atlayıp gidiyormuş Singapurlular. Biz Suudi Arabistan'ın şeyhiyle de kankayız, Birleşik Arap Emirlikleri'nkiyle de, Putin'le de, Trump'la da ama ne Avrupa'ya vizesiz gidebiliyoruz, ne Asya'ya, ne de Orta Doğu'ya, ne de Amerika'ya. Amerika'ya yeşil pasaportunla bile gidemiyorsun. Vize istiyor. İngiltere'ye yeşil pasaportun bile sökmüyor, vize istiyor. Hatta Avrupalılar şimdi Schengen vizesinde vize vermeyi veriyor, almayı veriyor, cevap vermeyi veriyor arkadaşlar. Bir de 120 euro para alıyor vize başvurusuna. Başvuruna bak, tamam. Ne dersiniz? Durum iyi mi? 46 ilk 50'ye girmek fena değil diyorsanız benim açımdan sorun yok. Çünkü ben İngiltere ve Amerika hariç istediğim yere biletimi alıp gidebiliyorum arkadaşlar. Siz kendinizi düşünün.